Alo şoför bey, beni duyuyor musunuz? Döner kavşaktan geriye dönün. Bodrum enerjisinden günaydınlarca. Şimdi kalkayım da gideyim bir Caner'i uyandırayım. Horul horul uyuyordur o şimdiki de. Cimri yapma Cihan. Cimri izliyorsun aşkına.
Cimriye basma Cihan.
Ben şey diyorum şimdi bayıra karşı yatıyor beni diye. Ay. Ay bu rüzgar iyi geldi. Tek sevmediğim özelliğim sigaram çabuk bitiyor.
Sen de güneşlenmeyi görüyorum diyorsun.
İlham veriyorum değil mi güneşle ilgili?
Sayende güneşlendim ben. Bir aydır buradayım. İkinci gelişim ikidir güneşleniyorum.
Aşk yaşıyorum güneş ama hep buraya geliyorum. Bodrum'daysam buradayım biliyorsun. Rüzgar essin istiyorum ama sigaram çabuk bitmesin istiyorum. Ayvalık. Ben geliyorum yarın aşkım. Ay geçen sene ne eğlenmiştik saç.
Allah Allah!